Ayhan Bey'e muhakkak bu evrakı bildirin, tamam mı? Ulaşı ulaşmaz da beni haberdar edin. Yalnız çok acil, tamam mı? İzninizle. Nil? Günaydın.
Günaydın Berkant.
Hayırdır? Neden suratın asık? Bir şey mi oldu?
Aa, yok bir şeyim ya. İyiyim ben.
Sana sevindirecek bir haberim var. Mimar arkadaşımla konuştum. Bir hafta bilemedin on gün içinde evinizi teslim edeceğini söyledi.
Hadi ya, gerçekten mi?
Evet. Evet. Hadi ama neşelen biraz. Mavi turdan sonra her şey hazır olacak.
İşte. İşe kapanık kızımızın birdenbire açılıp saçılmasının nedeni belli oldu.
Ha, bir dakika izninle.
Berkant'ı kafalamak için süslenip püsleniyormuş, baksana.
Yok, sadece düzeltmek istedim.
Görüşürüz.
E, şey, e, peki pasa pasaportlar...
Konuş, konuşuruz sonra.
Ay Salim. Nil inşallah bir şapşallık edip de Berkant Bey'in gemi seyahati teklifini geri çevirmez.
Yahu ne alem kadınsın Figen. İnsanlar bize evini açtı. Misler gibi havuz sefası yapıyoruz. Sen hala neler söylüyorsun?
Ay Ibiza diyorum, Ibiza. Sen Ibiza'yı bu kıytırık havuzla mı kıyaslıyorsun?
Ne tarafa düşüyormuş bu Ibiza?
Ben kiminle konuşuyorum? Ay Berkant Bey çok hoş bir insan. Eli de gönlü de bol. Benim kızım biraz uyanık olsa prensesler gibi yaşatır. Onu da bizi de.
Elin adamı bizi niye yaşatıyor ki?
Aa, damadımız değil mi ayol? Tabii gezdirecek kaynanasını.
Sen de hemencecik damat yapıverdin adamı.
Ortada daha fol yok, yumurta yok. Berkant Bey bizi gemi seyahatine yol atıp evimizi tadilat yaptırtıyor. Bir düşün, damadımız olsa neler olacak?
Hey Allah.
Demir, günaydın. Ee, günaydın Demir.
Hmm, günaydın.
Şey, dün konuşamadık biz pek. Bir de sen eve de gelmedin.
Hmm.
İki dakika gelsene şurada bir konuşalım.
Ee, ya konuşacak pek bir şey yok. Hadi geçelim odaya da bir an evvel toplantıya başlayalım.
Dün gece biz Demir'le beraberdik. Önce bir bara gittik, sonra da bana geldi.
Ne? Bir dakika, Demir sana mı geldi?
Evet.
Bana, bana ne ki? Yani ben sana Demir'in ne yaptığını sordum mu acaba? Ha? Beni hiç ilgilendirmez.
Ne bileyim böyle pek bir meraklı gördüm de seni. Söyleyeyim dedim.
Söyleme. İşine bak.
Gıcık. Sanki sana soran oldu ya. Günaydın.
Günaydın, günaydın da yani. Sana pek günaymamış galiba, bana aydı da. Sana ne oldu böyle ya arkadaşım?
Ya kurtulamadık ya şu gıcık Ahu'dan. Hayır, o kadar insanı işten çıkaracağımıza bunu kovsaydık keşke.
Vekalet sende değil mi? Kov gitsin işte artık.
Ah, nasıl kovayım Çisil, nasıl kovayım ya? Dün geceyi beraber geçirmişler bunlar Demir'le. Demir dün Ahu'da kalmış.
Bunlar yine Nil, tıngır mıngır fıngır bayağı bir. Ay kesin öyle bir şey oldu. Kesin öyle bir şey oldu.
Çisil ne diyorsun sen ya? Delirtme adamı bak, zaten sinirim tepemde. Kurdurma bana öyle şeyler. Bak şu an gördüm onları yani. Yapma bunu, yapma.
Şu an susuyorum, hiç konuşmayacağım.
Var mı gelen giden?
Yok.
Ha, yok değil mi? Ama bak böyle bir tarafımızın üzerinde oturarak iş kovalayamayız biz. Böyle olmaz yani. Ne yapacağız?
Ama sen de çok negatif konuşuyorsun ya Nil. Hep böyle negatif konuşuyorsun. Sen böyle küçüklüğünden beri böylesin yani. Birazcık daha pozitif düşün. Negatif negatif böyle evrene mesaj yollama. Böyle pozitif pozitif, güzel güzel, narin narin mesajlar yolla. Pozitif düşün, iyi düşün, iyi olsun.
Olmuyor. Olmuyor işte. Senin o evren bana dünyada görüp görebileceğim en ayarsız adamı çıkarttı koydu karşıma yani. Onda onunla çalışıyorum, onunla yaşıyorum falan filan yani anlamıyorum. Küstüm ben o evrene. Bana bak, o Neco'yla da senin öyle çok sıkı fıkı olmanı, çok fazla görüşmeni istemiyorum. Duydun mu? İş yeri burası.
Tabii.
Oy.
Neco.
Kanka günaydın.
Neredesin oğlum sen?
Poğaça kayalım mı be? Çok acıktım.
Ya net poğaçası oğlum. Saldın iyice lan. Burası avukatlık bürosu. Belgesel çekmeye benzemez.
Ee, tersinden mi kalktın oğlum sen? Sakin olsana.
Bu çisilden de uzak duracaksın artık. Manitacılık yasak şirkette.
Oğlum senin içine Hakkı amca mı kaçtı? Sen sakin ol bakayım, gel buraya. Gel buraya. Easy, easy.
Ya kanka ciddi bir şey söylüyorum be.
Gevşen olayım mı senin? Sizin için ne yapabilirim Demir Bey?
Müşteri bu müşteri.
Evet, iyi ki geldiniz. Bu ne ya şimdi? Figen teyze.
Efendim canım.
Sizin evin tadilatı diyorum. Ne zaman biter acaba?
Aa, ne biçim soru o küçük hanım? Hayatımda böyle şımarıklık görmedim.
Abartma Figen. Burası onların evi. Çocuk arkadaşlarıyla güneşlenecek, mahcup oluyor. Hadi kalkalım biz biraz da onlar güneşlensin.
Hiçbir yere kalkmam Salim. Annene söyleyeyim de sen gör. Muazzez Hanım.
Kızınız ne zaman gideceğimizi soruyor. Alenen. Eğer bir rahatsızlık verdiysek biz de bilelim.
Ee, Ayça'cığım e, misafir onlar gidin der gibi olur mu yavrum?
Ama anne yani.
Kızım, evimizin tadilatı bitsin gideceğiz. Meraklı değiliz sizin havuzunuza da hamamınıza da.
Figen Hanımcığım o nasıl laf öyle? Burası sizin eviniz, istediğiniz kadar kalabilirsiniz ama o da tabii genç kız, bu yaşta böyle oluyorlar.
Vallahi biz de kız çocuğu büyüttük ama benim kızım hiçbir zaman büyüklerine böyle bir saygısızlık yapmadı.
Biliyorum Nil kızımızın ne kadar iyi huylu olduğunu.
Öyle. Tıpkı anası gibi.
Evet, tıpkı anası.
E, güneşlenmek için geldik sonuçta yani. Kendisi kalksın.
Tamam siz bekleyin. Ben onu ne yapacağımı biliyorum.
Bir takım yeni kararlar aldım.
Ha dur, kararını söylemeden önce eksik olan parça da geldi. Şimdi kararını söyleyebilirsin.
Artık arabuluculuk işleri yapmayacaksın bu şirkette.
Anlamadım. Böyle bir karar alamayacağını gayet iyi biliyor olman lazım Demir. Yani Hakkı Bilir Hukuk Bürosu'nun yönetimi bende.
Oturduğun koltuk, önündeki masa, hatta not defteri, her şeyin sahibi de benim bu şirketteki. Ve benim yanımda çalışan insanların benim kararlarımı sorgulamaya hakkı yok. O kadar.
Arabuluculuk benim uzmanlığım.
Artık değil, Ahu bakacak o işe.
Ahu mu?
Evet Ahu, merak etme. Seni de onun yaptığı iş için görevlendirdim. Adliyeye de sen gideceksin bundan sonra.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman ilk davayı size açacağım, haberiniz olsun.
Aç aç, ne davası açacaksın peki?
Vekalet bendeyken şirketin yönetimine el koyduğun için açacağım o davayı.
Hanımefendi bağırmayın lütfen.
E, bağırttırmayın o zaman. Elimde kapı gibi Hakkı Bilir'in bana verdiği vekalet var ya.
Demir, Demir, Nil. Bir şey söyleyebilir miyim? Biz her zaman ne diyoruz? Dava yerine hani arabuluculuk daha iyi değil mi? Neco yani? Ha?
Yani bakın ben de bu şirketin bomu olarak, yani yönetimdeki biri olarak fikrimi beyan etmek istiyorum. Mahkemelerde sürünmenizi istemiyorum. Yani bence oturun, konuşun, anlaşın yani.
Neyse tamam, gevezeliğe gerek yok. Toplantı bitmiştir. Ahu, tatlı bir şeyler yiyelim mi?
Ay çok iyi olur. Ben de kurt gibi acıktım. Ee...
Neco hadi.
Ben aç değilim ya, hiç gelmiyorum şu an. Hı. Bir tane poğaça kayıp geleceğim.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Resmen, resmen gitti. Yürüdü böyle sevgilisi gibi. Kahvaltıya gittiler beraber, gördün mü?
Ne sevgilisi ya?
Ne sevgilisi tabii Nil. Ne zannettin sen? Kendi ağzınla söylüyorsun ya, dün akşam beraber kalmışlar diye. Ne yaptılar koskoca insanlar yan yana böyle uyuyup film mi izlediler zannediyorsun? Al. Bir bardak da su vereyim sana. Sembolik olarak. Ben içeyim.